Atyarışı.com idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, İdman Pisti programında sizlerle birlikteyiz. 13 Mart Perşembe günü İzmir'de start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getireceğiz. 2 numaralı Ediz Barış İstanbul'da çalıştı. Osman Koparan'la 639.2, 426 yaptı. 3 numaralı Söğüt Efes'i İsmail Kale ile çalıştı. 12 Mart tarihinde yaptığı Kenteri ile ekranlara geliyor. 4 numaralı Saad'ın Soyu Halit Gökçe ile 1000'ini 1.10.30, 427 yaptı. 5 numaralı Aksel Tay Erhan Ok'la çalıştı. 643.5, 429.2 yaptı. 1 numaralı Şen Akyüz Bursa'da çalıştı. İçeride izlediğimiz safkan, dışında o set var. Mustafa Ketme ile 1000'ini 1.045, 425.7 yaptı. 2 numaralı Bari Alperen Oluk'la çalıştı. 426.5 yaptı sprintinde. 3 numaralı Toygar'ım Hüseyin Şimşek'le çalıştı. 12 Mart tarihli Kenteri ile ekranlarınıza geliyor. 4 numaralı Boarding Pass Selçuk Ayyıldız'la çalıştı. 12 Mart tarihinde Kenter yaptı safkan. 6 numaralı Line Hero 1000'ini 1.026, 425.2 yaptı. Oktay Kızıldaş çalıştırdı. 7 numaralı Noel Day Ali Mehdi Altın'la çalıştı. 7 Mart tarihinde 637.2, 424.5 yaptı. 8 numaralı Apologize Onur Gökçe ile çalıştı. 9 Mart tarihinde 1000'ini 1.025, 425.3 yaptı.
10 numaralı Vardavela Halit Gökçe ile çalıştı. 850.6, 424.2 yaptı. 1 numaralı Madrigor Rahmi Can Polat'la 850.5, 426 yaptı. 2 numaralı Colton Bursa'da çalıştı. Önde izliyoruz. Geride Konatus var. Senai Metin'le 1000'ini 1.068, 426.4 yaptı. 4 numaralı İspanoz Bursa'da çalıştı. Önde izliyoruz. Geride Final Fantastic var. Nurettin Şen'le 9 Mart tarihinde 1000'ini 1.05, 426.5 yaptı. 5 numaralı Notting Hill içeride izlediğimiz safkan, dışarıda Private Jet var. Mürsel Kayış'la 1000'ini 1.027, 425.7 yaptı. 6 numaralı Pershing Boy Mürsel Kayış'la çalıştı. 11 Mart tarihli Kenteri ile ekranlarımıza geliyor. 7 numaralı Apilin Again Barış Topçu ile çalıştı. 1000'ini 1.04, 425 yaptı safkan. 1 numaralı Çağdaş Alaçat Harun Gürgen'le çalıştı. 11 Mart tarihinde Kenter yaptı safkan. 3 numaralı Bubo Tuncay Altunkılıç'la 12 Mart tarihinde yaptığı Kenteri ile ekranlara geliyor. 5 numaralı Cebe Bey Gökhan Erduman'la çalıştı. 642.8, 429.2 yaptı. 6 numaralı Fırat Baba Ali Mehdi Altın'la 12 Mart tarihinde Kenter yaptı. 1 numaralı Gürbüztay 639.8, 426.2 yaptı. Mehmet Gönültaş çalıştırdı. 4 numaralı Sözü Geçer 1000'ini 1.11.5, 428 yaptı. Erdi Gökçe ile çalıştı Safkan.
6 numaralı Varlık Efes'i Tuncay Altunkılıç'la 854,5, 426,5 yaptı. 1 numaralı Win For You Mehmet Gönültaş'la çalıştı. 424,3 yaptı sprintinde. 2 numaralı Birdwood Tuncay Altunkılıç'la 11 Mart tarihinde 850,3, 425 yaptı. 3 numaralı Color of Light 1000'ini 1.038, 425,5 yaptı Cengiz Aydoğan'la. 4 numaralı Dabbe Selçuk Ayyıldız'la çalıştı. 851, 424,3 yaptı galobunda. 6 numaralı Touch of Heaven Ferdi Kabadayı ile çalıştı. 1200'ünü 1.19.7, 1000'ini 1.05.2, 427,5 yaptı. 6 numaralı Free Melody Tugay Alıcı ile çalıştı. 643.7, 428.2 yaptı. 7 numaralı Güzel İzmir Ferdi Kabadayı ile 12 Mart tarihinde yaptığı Kenter ile ekranlara geliyor. 8 numaralı Kızıl His Berkay Bülbül ile 12 Mart'ta Kenter yaptı. 9 numaralı Koşanal Ali Berk Metin'le çalıştı. 11 Mart tarihinde Kenter yaptı Safkan. Değerli yarışseverler, 13 Mart Perşembe günü İzmir'de start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getirdik. İdman Pisti programı burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz.
Atyarışı.com idman pistini sundu.